Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım. Lütfen. Abicim senin bir cipsten beklentin nedir bana bir desene. Evet. Bak beni dinle beni. Sen şu anda benim tesisimde kaç kişi çalışıyor biliyor musun? Temiz mi? Hijyen, hijyen. Hijyen nedir? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bunlar insan yiyecek insan küçük yap bunları. Alo katiyen. Ya susam fikrini Doritos'a verem dedim abicim. Adamlar geçen gün geldi diyor ki peyniri nereden alıyorsunuz diyor bana diyor bak. Hayret. Kaç paket hazır? İki bin tane hazır olacak. sen sende iki bin tane. Yalnız bana bak o ambalaj işini kafana takma. Çünkü o kadar can canlı olmamış. Neyse. <gülüyor> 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 topla, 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 topla. topla. Kime satıyorsunuz bunları? Asla satmak yok. Sat, satıyor musunuz lan? <laughs> Satma falan yok amirim biz satıcı değiliz, yiyiciyiz. Yiyoruz, yeseniz oğlum. Tamam. Yiyorduk siz geldiniz abi. Alın şunları, şunları alın. Ne oluyor ya? <laughs> Beyefendi takip zorunda salak ufak yapmaya utanmıyor musunuz? Eğitim şart. <laughs> Kardeşim bizi niye reklam ediyorsunuz ya? Biraz ürünü ön plana çıkaralım. Hadi, hadi. Hadi atla. <laughs> Doktor yastın bizi. Olayı medyaya taşımasalar çok iyi olacaktı da medyaya taşıdılar ya. Doritos Alaturka dünyada eşi yok. Televizyona çıkarsa kötü.